Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle hardal sarısı bir yazma var. Bu yazmayı daha önce de birkaç kez videolarda kullanmıştım. Bu yazmamın kenarında sizinle bugün sıralı bir örnek paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı yakından göstermek istiyorum. Tığlama ile ilgili püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdıklarında benim daha önce paylaştığım videomu izleyebilirler. Yazmamın kenarlarını tığladığım ipim Altın Başak marka. Sarının üzerinde biraz koyu bir yeşil olsun istedim ben. Daha güzel kendini belli etsin diye. İpimin numarasına bakmak istiyorum. 4 numara olması gerekiyordu ama yanlış söylemeyelim. Evet, Altın Başak marka 4 numara yeşil ipimle yazmamın kenarını tığladım. Üzeri için kullandığım ipim de Altın Başak marka 413 numara hardal sarısı. Tığım da 22 numara. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Yapılışı kolay olan bir örnek. Hemen yapabileceğimiz örneklerden başlayalım. Ben bu sıralı oyada arkadaşlar önce yeşil rengimle ilk sırayı öreceğim. İkinci sırada hardal sarısı rengimi kullanacağım. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle tığ battımı da yakından göstermiş olayım size. Tığ battının altından sık iğne ile giriyorum. Sık iğne ile girdik, burada bir tane zincir çekiyoruz. Çünkü örümcekle devam edileceği için bunun üzerine gevşemesin, genişlemesin diye her seferinde bu şekilde bir tane zincir çekiliyor. Burada yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yaptım. Şöyle yan tuttuğum zaman 2 tığ battı uzunluğunda olması yeterli. Üstüne arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. 6 zincirimin ilkine, birinci zincirime giriyorum. Tek telinden girdim genişlesin diye yuva olarak kullanacağım. İkişer ikişer burada çıkıyorum. Tekrar yapacağım. Düzgün olmadı. İkişer ikişer çıkıyorum. Bu şekilde bir trabzan yapmış oldum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümledim. İkinci sık iğnem. Üçüncü, dördüncü, beşinci, şöyle göstereyim arkadaşlar. Altıncı, 6 tane yeterli geliyor. 6 tane sık iğne yaptım. Tekrar o birinci zincirim artık yuva oldu. Oraya sık iğne ile giriyorum. Bir dal yapmış olduk. İkinci dal için yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yine yuvadan girdim. İkişer ikişer çıkarak trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine bu trabzanımın önünden 6 tane sık iğne yaparak aşağıya doğru ineceğim. Birinciyi yaptım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. En son yuvaya bir tane yapıyorum. Her tepede böyle iki tane dal yapıyoruz. Şimdi burada bir dikkat edilmesi gereken nokta var arkadaşlar. Eğer böyle bırakırsanız şuradaki ilmek genişliyor. Tek tel alttan görünüyor. Bunu engellemek için ben iki telimi yukarı doğru çekiyorum bu şekilde. Sonra bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle şuradaki zincirimin de önünden geçerek sık iğnemi yaptım. Böylece daha muntazam bir görüntü elde ettim. Üstüne bir tane zincir çekiyorum sıkıca. Yine biraz önce yaptığım örümceğim gibi yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yaptım. Aşağıda 1, 2, 3 tane boşluk bırakıyorum tığ battımda. Dördüncü tığ battıdan bu şekilde girdim. Çimenimin ilk parçası oluştu. İkinci parça için zincir çekerek başlıyorum. Şimdi yine örümcek yapacağım için iki örümcek üst üste geldiğinde ayarı çabuk bozulur. Yine 2 tığ battı uzunluğunda örümceğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir defa doluyorum. İlk zinciri yuva olarak kullanacağım. İlk zincirimin bir telinden giriyorum. İkişer ikişer çıkarak trabzanımı yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İkinci sefer, üçüncü sefer sık iğne ile iniyorum. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci yuvadan yaptım. Yine 5 zincir çekiyorum. Bir defa doladım, yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım. Yine üstüne 5 zincir çekiyorum. Buradan yaptığım trabzanımın önünden girerek 6 tane daha sık iğne yapacağım. Verdiğim sayılara göre yaparsanız benimkiyle aynı olur arkadaşlar. Hiç problem yaşamazsınız. Zaman zaman da dile getiriyorum. Örnek mendilimin kenarında modelin sayılarını ayarlamadan sizinle paylaşmıyorum. Yine ilk çimenimde yaptığım gibi her iki dalımda yukarı doğru topladım. Ve en önden giriyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Ve yine küçük bir örümcek daha yaptım. Tığ battıma geliyorum. 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından girdim. Böylece şöyle göstereyim.
İki tane çimenimi örmüş oldum. Yazmamızın kenarına arkadaşlar bu çimenle bir tur dolanıyoruz. Nedeni de şöyle söyleyeyim. Çiçekler sıralı bir şekilde bunun üzerine dizilerek gidecek. Bu şekilde tamamlıyoruz. Bu örnekte çimen kısmı biraz daha oyalayıcı çiçeklere göre. Yazmamızın kenarını dediğim gibi dolanacağız. Ben de biraz modelimi arttırmak istiyorum, çimenimi. Biraz arttırayım. Sonra üst kısmının yapılışıyla devam edelim. Oyamız kendini daha güzel gösterir. Hızlı bir şekilde dönüyorum ben. Ben çimenimi biraz arttırdım arkadaşlar. Sıralı bir model zaten. Bu şekilde üstünü tamamladığımda oyamın nasıl bir oya olduğu zaten gayet güzel bir şekilde fark edilecek diye düşünüyorum. Şimdi hemen üst kısmının yapılışıyla devam edelim. Üst kısmında yazmamla aynı renkte sarı ipimi kullanacağım. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum sarı ipimle. Geldik. Şimdi ikişer kulak yaparak yapmıştık. Şöyle göstereyim çimenlerimizi daha yakından. Şöyle net görünsün. İkişer tane kulak yaparak başlamıştık. Birinci kulaktan sarı ipimi tutturarak başlıyorum. Şöyle göstereyim. Birinci kulaktan ucunda 5 zincir çekerek oluşturduğum yuva vardı. Buradan giriyorum. Bu şekilde üstüne 1, 2, 3 kez ipimi doladım tığımın üstüne. Geliyorum diğer kulağa. Girdim sık iğneyle, pardon, girdim ilmeğimi. İkişer, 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 ikişer çıktım. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Burada üstüne bir tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanımın önünden sık iğne ile girdim. İki tane zincir çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. O kadar güzel görünecek ki şimdi çok hoşunuza gidecek diye düşünüyorum. Kalıp gibi oluyor. Yine iki zincir çektim, sık iğne. İki zincir çektim, sık iğnemi yaptım. Üçüncü kirpik. İki tane zincir çektim. Yine sık iğnemi yaptım. Dördüncü. Beşinci. Altıncı. Yedinci. Sekizinci. İkişer zincirle sadece kirpikler. Dokuzuncu. Onuncu. On birinci. 11 tane kirpik yapıyorum bu şekilde. Burada arkadaşlar şu ikinci kulaktan tekrar bir kere sık iğne ile giriyorum. Başka hiçbir şey yapmadan hemen diğer dalımın ucuna giriyorum. Sık iğne ile. Arada zincir çekmedim, örümcek yapmadım, hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Yine tığımın ucuna 3 kez ipimi doluyorum. Geldim diğer aynı çimenin üzerindeki diğer kulakçığına. Burada yine 2, 2, 2, 2 çıktım. Üstüne bir tane zincir çektim. Sık iğne yaparak yaptığım bu büyük trabzanımın önünden girdim. Yine ikişer zincir çekiyorum.
Birer tane sık iğne yapıyorum. Ve bu şekilde 11 tane kirpik yapacağım. Verdiğim sayılara göre giderseniz yazmanızın tığlanmasından itibaren benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Şu anda kaç oldu? 2, 4, 5 oldu. 2 zincir, 1 sık iğne 6, 2 zincir, 1 sık iğne 7, 8, 9, 10, 11. En son 11.'yi yaptıktan sonra aynı kullandığım dalımın ucuna bir tane daha sık iğne yapıyorum. Ve bir sonraki çimenimin ilk dalına yine sık iğne yaparak buradan giriyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar yaptığım bölümü. Bu şekilde dolanacağız. Ben hemen diğer çiçeklerimin üstünü de yapıp size o şekilde göstermek istiyorum. Böyle devam ediyor. Anlaşılmıştır. Zaten kolay bir yapılışı var üst kısmının. Üst kısmına sonuna kadar gideceğim. Ütüleyip size o şekilde göstermek istiyorum. Şu anda birazcık düzensiz görünüyor. Ama ütülendiğinde kalıp gibi görünecektir. Hızlı bir şekilde tamamlayıp göstermek istiyorum. Ben oyamın üst kısmını tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de düzelttim birazcık. Çok güzel bir örnek oluyor bence. Benim gibi sıralı oya seviyorsanız bu örneği kaçırmazsınız diye düşünüyorum. En azından örnek mendilinize eklemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir model oldu. Yakından da göstereyim size. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Bu renkle de çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraf isteyenler için Instagram'da Oya Hanım sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda sadece bu oyamın değil, kanalımda videosunu paylaştığım bütün örneklerimin yakın plan fotoğraflarını paylaşmaya çalışıyorum. Oyamı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum.